Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Brawl Stars'a tekrardan ama yani 10 tane 10 adet ölü kutu gelmiş. Ne diyeceğimi unuttum. <coughs> Pardon. Haydi bakalım girsin. Ya şu karakterin adı neydi ya? Bekle bakacağım ona da. Ne ya? Şarkı değil. Ne alaka bu? Colt neden yapıyor? Ne oluyor? Hı? Ne oluyor be? Hı? Juju'ymuş. Tamam. Açıyoruz haydi. Bu yan hesabı. Birinciyi açtık. İkinciyi açıyoruz. 3 4 12 yazdı demin. Demin 12 yazdı. Normalde 9 yazıyordu. 12 yazdı. Neyse açacağız ya, unuttum. Kostüm çıktı. Oo, bayağı güzel. Tamam. Şimdi ben diğer hesabıma geçeyim. <coughs> Pardon. <coughs> Ya da buna girmeyeydim ya. Ama almış olabilir mi? Bir bakayım da. Bakayım da. Aldıysa geliriz buna. Tomara bakayım. Haydi bakalım. Bir uygulama bulursam yüzümü göstereceğim. Cidden. Oo. Bakalım. Olmuş be ya. Hep oluyor. Olmaz. Olmazsa bir kere yani. Sanki şey olacak. Haydi. İyi, burada bana ait. Haydi. Dün Gale mı? Dün mü? Dünden önceki gün mü? Gale çıkartmıştık. Haydi.
Birinci ne çıktı? Çürüyen Dynamike. Birinci. Şimdi ikinciyi açıyoruz. Bataklık cin 2. İkinciyi açtık. Üçüncüyü açtık. 4. Beşinciyi açtık. 6. 7. Ya inşallah karakter çıkar ya. 8. Ya karakter çıksa son herhalde. Çıkmadı. Aa, bir tane daha var. Evet ya. Karakter çıkamadık. Yani çıkaramadık. Hadi görüşürüz.